Eğer para basmak bu kadar kolaysa neden herkes zengin olmuyor? Peki Amerika neden istediği kadar basabiliyor? İşte gerçekler. Sanılanın aksine fazla para basmak ülkeyi zengin etmez. Eğer herkesin cebinde milyonlarca dolar olsaydı fiyatlar da aynı hızla artardı. Fazla para basmak enflasyonu patlatır. Çünkü piyasadaki para miktarı artarken mal ve hizmet miktarı aynı kalır. Bu da fiyatları uçurur. Venezuela ve Zimbabwe, bu ülkeler aşırı para basınca enflasyon öyle arttı ki insanlar maaşlarını taşıyacak çanta bile bulamadı. Hatta bazı yerlerde tuvalet kağıdı olarak kullanıldı. ABD doları dünyanın rezerv parası. Yani diğer ülkeler ticarette dolara bağımlı. Bu yüzden ABD para basınca enflasyonun çoğu dünyaya yayılıyor. Eğer zenginlik sadece para basarak olsaydı herkes milyoner olurdu. Ama önemli olan para değil, üretilen mal ve hizmetler. Gerçek ekonomi budur. Peki sence bir ülke sınırsız para basabilseydi ne olurdu?